Numune alacağı zaman gelemiyorum dedi.
Gel. Al, yaslayalım mı? Düzeni alalım biz.
Şüpheli gördüğümüz sudan numuneyi alıyoruz. Numunemizi alıyoruz bu şekilde. Numune kabımıza dolduruyoruz.
Numune, numune kavanozuna alındıktan sonra mühürleme işlemini yapıyoruz.
Ee, Mersin Limanı ve çevresinde her gün yaptığımız rutin denetimlerde e, gemi teknemizle açılıyoruz. üç adet teknemiz var. Bunlardan e, ikisi bizim denetim teknemiz. Bir tanesi e, deniz yüzeyini temizleme teknemiz. E, deniz e, denetim teknemizle açıldığımız zaman e, gemilerin etrafında atık sularını kontrol ediyoruz. Atık sularında e, kirli olduğunu farz edersek ya da hissedersek teknemizle yanaşıyoruz. Teknemizle yanaşıp onlardan numune alıyoruz. Numune aldıktan sonra numunelerimizi mühürlüyoruz analize göndermek üzere. Kirli sudan bir numune alıyoruz ve temiz temiz deniz suyundan bir numune alıyoruz birbirlerine karşılaştırması için. Ee, analiz sonucu kirli çıkarsa e, biz o gemiye Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın e, vermiş olduğu tarifeye göre cezai işlem uyguluyoruz. Ve gemi o cezasını yatırmadan biz limandan o gemiyi bırakmıyoruz. Gemiyi seferden men ediyoruz. Alınan numuneler e, akreditasyonu e, alınmış analiz e, laboratuvarlarında analiz ediliyor. Ve bu bizim bu çevrede tek bir tane var. O da Adana Ekosistem Laboratuvarı'dır. Temiz denizden de numune alıyoruz. İki suyun da analizi yapılıyor ve birbirleriyle karşılaştırılıyor.
Daha hızlı hareket edebilmek için, daha e, kısa sürede ve e, uzun mesafelere e, gidebilmek için drone denetimleri başlattık. Başkanımıza bu konuyu açtığımızda çok olumlu karşıladı ve hızlıca bir drone alımına gittik ve e, drone denetimlere başladık. Ne yapıyoruz? Drone'la e, açıktaki gemiler olmak üzere limana yanaşmış gemilerin e, hem yukarıdan hem alçalarak e, sağından solundan e, yasa dışı bırakılan e, atık suların e, kontrolünü yapıyoruz. E, tespit ettiğimiz atık su bırakan e, deniz araçlarına hızlıca deniz denetim teknemizle ulaşıyoruz, numune alıyoruz. Bu numuneyi akredite e, laboratuvarlarda analizine gönderiyoruz. Eğer kirletici bir etki varsa e, idari para cezası uyguluyoruz.
Ee, üzerindeki piller yarım saat havada kalmasına e, neden olabiliyor ve üzerinde özel bir kamera sistemimiz var. Bu kamera sistemimizin zoom özelliği var. Yani e, birkaç kilometre öteden dahi zoom yaparak e, deniz aracının kirlilik yaratıp yaratmadığını görebiliyor. E, gece görüşü var e, drone'umuzda. Dolayısıyla gece denetimlerini de yapacağız. Biz ceza yazmak istemiyoruz. Biz denizlerimizin daha e, temiz, e, girilebilir olması için mücadele ediyoruz. Başkanımız bu konuda çok kararlı. Her yerden denize girilme ilkesini önümüzdeki yıllara yaymak istiyoruz. Şu an bulunmuş olduğumuz Çamlıbel Balıkçı Barınağı'nda denize de girebilirsin istiyoruz. O yüzden denize kirliliği engelleyecek her türlü teknolojik gelişmeleri e, uygulayacağız. Denizlerimizi temiz tutmak için elimizden gelen tüm mücadeleyi sağlayacağız. Drone bunun için bize hem hız kazandırıyor hem e, daha etkin mücadele e, bir yöntemi kazandırıyor. E, önümüzdeki günlerde e, caydırıcılığının daha da arttırılacağını düşünüyoruz. Amacımız atılmış, kirletilmiş bir şeyi tespit edip ceza yazmak değil, kirletilmemesini sağlamak.
Bizim yükseklik yüz yirmi metre.
Yasal sınır, dronlar için verilen yasal sınır yüz yirmi metre. Ee, çıkabiliyor çok rahat.
Şey, yatay ne kadar?
yedi kilometreye kadar gidebiliyor çapı.
yedi kilometre.
Tabii.
yüz yirmiye yedi gönderebiliriz ama normalde bire kadar çıkıyor.
Gönderebilirsin. Çıkar, çok çıkar.
Evet.
Kontrol ediyoruz ne olduğunu. Burada radarlarımız var. Burada önümüzdeki T F T kameramız var. İkinci kameramız. Otomatik olarak da
Otomatik pilota bağlı.
otopilota bağlandık.
Gemilerin bıraktığı e, deniz kirliliğine sebebiyet verebilecek bazı e, sintinelerin denetimi e, ve bu konuda yasaların dışında hareket eden, eden deniz araçlarına e, ceza uygulanması e, Büyükşehir'in de e, görev alanlarında olan bir konu. üç mil uzunluğunda bir kilometre eninde bir e, koridorda yapacağımız denetimlerde bu drone'u kullanma imkanımız olacak. Sadece deniz temizliğini e, kontrol etmiyoruz. Aynı zamanda e, kentimizdeki hafriyat artıklarının da denetimini drone ile yapabileceğiz. Yine imarla ilgili yapacağımız bazı çalışmaları, havadan görüntüleme almamız gereken tüm çalışmaları aslında bu drone vasıtasıyla, bunun marifetiyle yapabiliyoruz. Çok donanımlı arkadaşlarım cihazı bana anlattılar. Son derece kullanışlı, güvenli, E, ve önemli özelliklere sahip. Çekimler yapabiliyor, fotoğraf alabiliyor. Birçok özelliğini e, bünyesinde barındıran bir alet. E, çevre dairemiz bünyemize bunu kazandırdı. Arkadaşlarımıza bu çalışmalarından dolayı e, teşekkür ediyorum. Tüm çevre koruma dairemizde çalışan, e, sahilde, denizde, karada, her bölgede çevre sağlığı için, insan sağlığı için e, gayret eden, Mersinli hemşerilerimizin daha huzurlu, daha hijyen, e, daha temiz bir ortamda, e, daha sağlıklı bir ortamda yaşamlarına katkı sundukları için e, çok teşekkür ediyorum.